Burası Aksaray Ilısu Şelalesi. Çoğu kimse bilmiyor. Biz de tesadüfen geçerken baktık. Her zaman su olmuyor. Sulama amaçlı su bırakıldığı zaman bu yüksek tepelerden inerken şelale oluşturuyor. Çok güzel görünüyor. Ilısu, Aksaray Ilısu Köyü. Su çok güzel akıyor. Ilısu'da 3 tane şelale var. Birincisi burası. İkincisi Buzul Şelalesi. Buzullardan oluşuyor. Sular akarken buz tutuyor. Oradan Buzul Şelalesi oluyor. Bir de Dipsiz de var. Çardak Dipsiz arasında. 3 tane şelale var bu civarda. Tabii bunun çoğu bilmiyor. Çok güzel akıyor. <laughs> Suya mı gireceksin?